Herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. TRENDGOL Pro Lig'de genç çotanaklar Kuzey'in Kralı'yla karşı karşıya geliyor. Şampiyonluk yarışında iddialı iki ekip playofflar öncesi son karşılaşmalar Pro Lig'de. Tek top şimdi Semih. Ters tarafı oynadı, Eren'i gördü orada. Kuzey'in Kralı araya girmeyi başardı derken top kaybı orada. Top Çotanak Spor'da. Çakır. Çakır uzaklardan bir şut denemesi, savunma karşıladı. İleriye doğru uzun oynamak isteriz. Savunmada Fikrican. Şimdi Eren. Ege'nin pası. Önder. Önder. Tek top şimdi orada çizgiye. Semih. Kontrolü sağlayamadı. Taç Kuzey'in Kralı'nda. Ters tarafı topu doğru oyun çevrildi. Şimdi Semih. Semih orada topun üstüne bastı. Taç Çotanak Spor'un. İleriye doğru uzun bir top. Önder savunmada dikkatli. Genç Çotanaklar'da Fikrican ortaya oynadı. Baskı var Şafak'tan. Ege. Ege şimdi topla çıkıyor. Bekledi. Semih'in bindirmesini gördü. Semih. Bir bacak arası Çakır. Şimdi Semih. Tekrardan Çakır. Çakır bekledi. Çakır'ın pası Eren'e. Eren ceza sahasını düşündü. Onur çıkmadan topa müdahale etti. Çakır. Çakır sıyrılmak istiyor rakibinden, ayakta kaldı. Şimdi bir müdahale var orada. Taç. Çotanak Spor. Çakır içeriye doğru bir taç atışı uzun. Savunma karşıladı Kuzey'in Kralı'nda. İleriye doğru uzun bir top. Seken top orada araya girmeyi başardı Fikrican. Fikrican'ın baskısı vardı. Şafak faul orada Çotanak Spor'un. Ceza sahasına doğru orta geldi. Kafa Ege'den orada kaleci. Seken top. Kuzey'in Kralı savunması uzaklaştırmak istiyor. Karşıladılar Çakır. Seken top. Uzaklaştırmak istedi. Semih orada top dışarı taç. Semih önünde büyük bir boşluk var. Semih içeriği çevirmek istedi. Şafak karşıladı. Semih bir kez daha yükseltiyor. Kaleye doğru yönelen top. Kalecinin ellerinde. Ege'nin pas denemesi. Bir müdahale savunmada taç. Çotanak Spor'un. Ege pasını verdi Fikrican'a. Fikrican'dan Ege'ye. Ege'nin pası Eren'e. Şimdi dışarıya döndü. Çizgiye Semih'e. Semih bindirmeyi çok seven bir isim. Şimdi Semih içeriği çevirdi. Savunma karşıladı Kuzey'in Kralı'nda. Şimdi atağa çıkmak istiyorlar. Şafak tekte oynadı.
Bekledi. Geriye döndü. Şimdi sıyrıldı rakibinden. Sezer gidiyor. Sezer'in pası çizgiye. Kuzey'in kralı iyi çıktı. Ceza sahasına doğru bir pas. Şut şansı olabilir. Sezer sıyrılmak istiyor rakibinden. Önünü kapattılar. Şimdi bir şut çıktı. Top dışarıda out. Eren de çıkıyor Çotanak Spor Eren. Eren gidiyor. Savunma zararına kalan Eren sıyrıldı. Eren kaleye baktı, vurdu. Savunmanın bir müdahalesi var. Korner. Köşe vuruşunu kullanıyorlar. Çakır topun gerisinde. Arka tarafta Önder de var. Şimdi orta geldi savunmadan seken top. Bir korner daha. Bu sefer topun gerisinde Onur var. Onur ceza sahasını yükseltti arkada. Çakır ceza sahasına doğru bir ortada. Onur kafayla içeriye çevirdi şimdi. Seken top Eren. Eren şut şansları da önünü kapattılar. Şimdi geriye doğru bir pas denemesi. Önder. Seken top Kuzey'in kralına kaldı. Şimdi pasını verdi. Etkili geldi Kuzey'in kralı uzaklardan bir şut. Asfaltla dışarıda. Out. Eren, Eren topla gidiyor. Eren kaleye baktı. Eren vuruyor üstten dışarıda. Out.
Eren zorlama kanka, bomboş.
Etkili geldi genç Çotanaklar. Semih yerden bir pas. Kaleye yönelen top. Çizgide müdahale. Kuzey'in kralı şimdi atağa çıkmak isteyecek. Topla çıkışını yaptı. Arkadaşlarına baktı. Şimdi pasını verdi Şafak'a. Şafak sokuldu. Şafak orada Önder. Müdahale yaptı. Top dışarıya çıkıyor, korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Arkaya doğru Şafak'ın kafası İsa. Çok rahat karşıladı o, to o topu. Eliyle şimdi başlattı Ege'ye. Ege ile çıkıyor Çotanak Spor. Ege'nin pası Eren'e. Eren savunma arkasına doğru güzel top. Onur için şut şansı. Onur vuruyor. Top ağlara gidiyor. Onur'un golü. Uzun süredir sahalarda yoktu. Onur attı ve Çotanak Spor bir sıfır öne geçiyor Kuzey'in Kralı karşısında. İsa'nın ellerinde o top. İsa yakın başladı Fikrican'la. Fikrican Çakır'ı gördü. Çakır önünde boşluk var. Ters tarafta Semih'ten çok iyi bindirme ama biraz hızlı bir top Semih için. Çakır bekledi. Ters tarafa çevirdi oyunu Fikrican. Fikrican. Tala şimdi Semih'in bindirmesini gördü. Semih içeriye çevirdi. Az farklı dışarıda out. Eren sakladı topu. Eren ceza sahasına sokuldu. Şimdi şut şansı, bir şut, top ağlara gidiyor. Onur'un golü. İkinci golünü atıyor Onur. Çotanak Spor farkı ikiye çıkartıyor.
Şimdi etkili geliyor. Çotanak Spor pasını verdi Eren'e. Eren vuruyor. Direkten döndü. Çotanak Spor üçüncü golü çok yaklaştı. İleriye doğru uzun bir top. Önder karşıladı, top Serataç. Şafak şut şansı aradı. Semih açısını kapattı orada Şafak. Top halen onda. Semih kapatmak istiyor. Şafak sokulmak istedi. Şafak. Semih müdahalesi korner. Şimdi Şafak'ın ortası sahasını savunma karşıladı. Top şimdi Ege'de. Ege topla çıktı. Pasını verdi. Onur tek top düşüncesi geçmedi. Şimdi kovaladı orada Ege top aldı. Dokundu Onur ve top ağlara gidiyor. Onur'un golü. Onur hat-trick yapıyor. Fark üçe çıkıyor. Önder topla çıktı. Önder şimdi orada bir müdahale, top Kuzey'in Kralı'nda. Kuzey'in Kralı atak hazırlığında Önder. Hem savunmada hem ileride. Şimdi pası yere Onur. Onur. Şimdi Kuzey'in Kralı'na top. Uzaklaştırmak isterken hatalı bir pas. Çakır. Çakır içeriye çevir. Tekrardan Çakır ve çok rahat bir gol. Çakır'dan Çotanak Spor dört sıfırı buldu. Semih çizgiye verdi. Onur kontrol biraz kötü, içeriye çevirdi şimdi. Bir şut geldi dar açıdan, gol geldi. Çakır. Arka arkaya goller. Durum beş sıfır oldu. Fark gitgide açılıyor. Serbest vuruş kullanacak Kuzey'in Kralı. Topun gerisi Şafak. Baraj kuruldu. Kale önünde birkaç isim var. Şafak geliyor. Şafak bir plase. Top ağlara gidiyor. Şafak'ın golü. Kuzey'in Kralı farkı dörde indirdi. Biraz olsun ümitlendi bu golle. Onur. Onur Semih'e döndü. Semih içeriye çevirdi. Şimdi Talha Semih bekledi. Eren atladı topun üstünden ama top kaybı geldi. Şimdi Sezer'le hızlı çıkıyor. Kuzey'in Kralı Sezer. Semih kovaladı onu Sezer. Bastı şimdi topa. Sezer savunma arkası düşüncesi orada. Kontrol kötü. Şimdi atak hazırlığında olacak Çotanak Spor Ege. Ege rakibinden çok rahat sıyrıldı. Çok klas sıyrıldı. Ege gidiyor. Ege kendi gidiyor. Ege sokulacağı sahasına doğru. Savunma ayak koydu. Şimdi ileriye doğru uzun oynadı Sezer. Sezer kendi gitmeyi tercih etti Sezer. Sezer karşısında Semih var. Sezer Semih ayak koydu. Seken top Sezer'in önünde kaldı bir şekilde gene. Sezer şimdi geriye döndü. Şut şansı arıyor. Sezer kaleye baktı. Sezer vurdu İsa'nın üzerine. Kuzey'in Kralı karşı atağa çıktı. Uzaklardan kaleye deneyisi. İsa için çok rahat bir top. Semih. Semih ceza sahasını ortaladı. Eren'in elinde bir müdahalesi var. Kart çıkacak.
Çakır ceza sahasına doğru ortası. Kimse yok orada. Dışarıya çıkıyor out. Kuzey'in Kralı ata. Şimdi bir pas orada. Savunmada şimdi sağa çıktı ve topun sahibi oldu. Hemen başlattı oyunu Fikrican'ın önüne. Fikrican atak hazırlığında. Şimdi Fikrican Çakır'la oynadı. Çakır. Çakır sokuldu. Çakır pasını verdi. Savunma karşıladı. Şimdi Talha orada. Ayak koymaya başardı. Kuzey'in Kralı ama yerde kaldı. Ege şimdi topu aldı. Ege'nin pası Talha'ya. Çizgiye indi. Bir orta ceza sahasına savunma karşıladı. Onur gelişine vurdu. Yandan dışarıda out. Çakır pasını verdi Eren'e. Eren kaleye baktı. Eren. Eren sıyrılmak istedi. Kuzey'in Kralı savunması orada araya girmeye başardı. Şimdi ileri doğru uzun çıktılar. Top dışarı çıkıyor, taç. Çakır. Çakır çizgiye indi Semih'e. Semih ceza sahasına baktı. Semih çizgiye indi. Semih'e ortası, bir kafa, seken top ve penaltı. Penaltı Çotanak Spor adına. Sezer'in pası Semih karşıladı. Top dışarı taç. Taç atışı kullanıldı. Sezer oynadı. Sezer tek top düşüncesi. Araya girdi Çotanak Spor. Çakır. Şafak pres yaptı. Şimdi top dışarı taç. Kuzey'in Kralı'nın. Şafak taç atışını uzun kullandı. İçeriye doğru Önder karşıladı. Seken top Ege yükseltti. Onur Eren'e doğru. Orada herkes geçti o top. Dışarıya doğru çıkıyor taç. Semih topla çıktı. Onur'la oynadı. Onur sakladı topu. Onur şimdi sıyrıldı rakibinden. Onur gitmek istedi. Araya girdiler. Maçın temposu bu dakikalarda düştü. Çotanak Spor'un beş birlik üstünlüğü var Kuzey'in Kralı karşısında. Şafak geriye döndü şimdi. Tek toplar ileriye doğru uzun oynadı. Kuzey'in Kralı ata. Fikrican karşıladı orada. Yere düştü, kalktı. Top şimdi Şafak'ta. Şafak açtı oyunu. Kaleye baktı. Kaleye doğru bir şut İsa. Rahat karşıladı topu. Şimdi şut şansı olabilir. Bir şut Önder kayarak müdahale. Şafak. Baskı vardı, topu kazandı Ege. Ege sıyrılmak istedi. Bir müdahale var orada, taç. Kuzey'in Kralı'nda. Taç atışı kullanıldı. Kuzey'in Kralı atak hazırlığında. Şimdi pasını verdi Şafak'a. Şafak kaleye baktı. Şafak şut şansı aradı. Şafak vurdu ve topu ağlara gönderdi. Şafak'ın golü, fark üçe iniyor. Durum beş iki. Ve ilk yarının da son düdüğü geldi. Genç Çotanaklar beş, Kuzey'in Kralı iki, ilk yarısı. Karşılaşmanın ikinci yarısı startını verdi. İlk yarıda Genç Çotanaklar beş ikilik skorla devreye önde girdiler.
Şimdi Sertan bekledi. Ceza sahasını ortaladı. Savunma karşıladı. Çakır kafayla indirdi şimdi çizgiye. Fikrican bekledi. Semih'e. Semih yerden çevirdi. Savunma karşıladı. Korner. Semih köşe vuruşunda yükseltti topu. Seken top. Şimdi karşıladılar. İleriye doğru çıktı top. Taç. Çotanak Spor'un. Eren. Eren'in pası. Çakır. Semih. Semih bekledi. Şimdi Çakır'a tekrardan. Çakır. Kaleyi denedi. Top direkten döndü. Çakır ayağının dışıyla çok iyi vurdu ama top direğe takıldı. Şimdi sahasına bir orta, bir rövaşata denemesi. Top dışarıya çıkar, out. Orada baskı var, topu kazanan Çakır. Çakır'ın çok sert şutu köşeye. Altıncı gol geliyor Çotanak Spor'dan. Durum altı iki. Onur topu kazandı. Onur içeri çevirdi Eren'e. Eren. Eren şut şansı Eren. Köşeye çok klas bıraktı ve durumu yedi ikiye getirdi Eren'in golü. Çekiyorum. Kuzey'in Kralı Ataş Şafak uzaklardan denedi. Üstten dışarıya çıkıyor. Sertan tek top Onur. Şimdi içeri çevirmek istedi. Savunmada bir müdahale, ileriye doğru uzun çıktılar. Önder karşıladı. Şimdi sıyrıldı rakibinden. Önder topla gitti. Önüne oynadı Çakır'a. Çakır'ın topuk pası Onur'a. Onur. Onur sıyrılmak istedi. Onur. Top halen onda. Onur. Şimdi topu kaybetti. Presi vardı, kazandırdı Eren'e. Eren bekledi. Eren ayağının dışıyla kalecinin üzerine. Şimdi ileri doğru uzaklaştırdılar topu. Atak tazeleyecek Çotanaklar. Semih. Semih, Eren sıyrılmak istedi. Sıyrılamadı. Semih pres vardı. Topu kazandı Kuzey'in Kralı. Şafak. Pasını verdi Sezer. Topuk pası denemesi, Ege ayak koydu. Şafak da çıkıyor. Şimdi Kuzey'in Kralı Şafak gidiyor. Şafak orada bir müdahale Fikrican'dan. Top şimdi Çakır'da. Çakır. Çakır gidiyor. Çakır ara pası güzel noktaya Eren. Kontrol kötü. Şafak da geliyor Kuzey'in Kralı. Şafak şut şansı aradı. Şafak ceza sahasına pası. Önder karşıladı. Tekrardan Şafaklı top. Bekledi. Şimdi geriye döndü. Sıyrıldı rakibinden. Pasını verdi. Tek top. Ters tarafa çevirmek istedi oyunu. Sertan karşıladı Çotanaklar'da. Sertan şimdi topla çıktı. Sertan sıyrıldı rakibinden. Top hala onda. Sertan topla gidiyor. Pasını verdi Eren'e doğru. Eren önünde büyük bir boşluk var. Eren bekledi. Eren kaleyi denedi. Üstten dışarıya çıkıyor. Şafak uzaklardan vurdu. İsa muazzam çıkardı. İki güzel hareket. Önce Şafak sonra İsa.
Ceza sahasına bir orta. Şafak kontrolü sağladı. Şimdi şut şansı aradı Şafak. Çizgiyi oynadı. Sezer sıyrılmak istedi rakibden, ceza sahasına sokuldu. İçeriye doğru bir top. Dışarıya çıkıyor, out. Çakır topla gitti. Çakır savunma. Ayak koydu. Korner. Çotanakların. Ceza sahasına bir orta, bir kafa. Ve gol geldi Çakır'dan. Çotanaklar sekizinci golünü buluyor Çakır'la. Bu akşam arka arkaya goller geliyor Çakır'dan. Durum sekiz iki. Şimdi topuk pası Erdinç. Erdinç çekti topu, sakladı. Çotanak Spor'da teknik direktör kendini oyuna dahil etti. Bir Adem Büyük edası. Süper Lig'de de benzerini izlediğimiz bir an. Taç atışını kullanacak Çotanaklar. Kuzey'in kralı etkili geliyor.
Ya yeter yeter.
Şimdi pasını verdi. Ceza sahasına sokuldu. Şut şansı aradı. Bir pas denemesi. Top taça doğru süzüldü. Köşe vuruşunu kullanıyor Kuzey'in kralı. Ceza sahasına yükseltme çabası Önder. Önder ileri doğru uzun çıktı. Şimdi seken top. Şafak. Şafak topu sakladı. Baskı var Fikri Can'dan. Şafak. Şafak bekledi. Erdinç baskı yaptı orada. Şafak sıyrıldı. Şafak topla gidiyor. Büyük bir boşluk var. Şimdi savunmaya koydu Sertan, taça yolluyor. Şimdi şut şansı olabilir. Sıyrıldı rakibinden. Son anda bir müdahale. Çakır. Şimdi hata çıkacak. Çotanaklar. Çakır'la. Çakır gitti. Çakır ayakta kaldı. Pasını verdi Eren'e. Eren içeride Erdinç var. Eren gidiyor. Eren. Eren sıyrıldı rakibinden. Eren ceza sahasına sokuldu. Eren kaleciyi de çalmamak istedi. Sıyrıldı ama önünü kapattılar derken çabaladı ve golünü atmayı başardı. Gol Eren, durum dokuz iki. Kuzey'in kralı atakta. Savunma karşıladı. Taç atışını kullanacaklar şimdi. Ceza sahasına doğru yükseltilen top. Şimdi şu şans arayacak. Önünü kapattı Çotanaklar. Topu kazandı Ege. Ege topla çıkıyor. Ege gidiyor. Ege şimdi Erdinç'e doğru. Erdinç sakladı topu Erdinç. Güzel bir ara pası Erdinç'ten Eren'e. Eren çekti topu. Eren topu saklamak istedi ama topu kaybetti orada.
Şimdi top Şafak'ta. Şafak. İkili mücadele Şafak. Faul. Ceza sahasına yükseltilen top Eren için yüksek bir top oldu. Kuzey'in kralı taktı şimdi. Topuk pası güzel yere. Ayak koyma çabası. Önder karşılamak istedi Çotanaklar'da. Top şimdi Önder'de kaldı. Önder sıyrıldı rakibinden çok rahat. Fark yedi. Çotanaklar çok rahat geliyor. Önder. Önder şimdi bıraktı Eren'e. Eren. Arkada Erdinç pop bekliyor. Savunmada bir müdahale, korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Erdinç yakın başladı. Şimdi tekrardan Erdinç'e. Erdinç sıyrıldı rakibinden. Kaleye baktı. Şut şansı. Erdinç vurdu. Top ağlara gidiyor. Erdinç Hıdır'ın golü. onuncu gol. on numarasından geliyor Erdinç Hıdır. Muazzam bir gol.
Bravo kaptan, bravo.
Top Kuzey'in kralında geriye döndü. Geriye doğru uzun bir top. Önder karşıladı. Eren. Savunmaz adamla Kuzey'in kralında Eren biraz ağır davrandı. Topu kazandı. Şimdi Kuzey'in kralı. Topla çıkıyor. Çok rahat geliyor. Şimdi pasını verdi. Şut şansı arıyor. Bir şut savunmadan sekti. Bir şut daha İsa rahat karşıladı. Kuzey'in kralı bir kez daha atak tazeleyecek. Şimdi topuk pası. Şut şansı kaleye baktı. Bir şut top ağlara gidiyor. Kuzey'in kralı farkı yediye indiriyor. Durum ona üç. Taç aşını Çakır'la kalıyor Çotanaklar. Şimdi içeriye doğru orta gibi bir taç. Savunma karşıladı. Şafak almak istedi Önder. Önder dokundu Erdinç. Tek top. Şimdi Önder önüne almak istedi Önder. Savunma araya girdi Şafak. Baskı var orada. Şafak sakladı topu. Şafak çekti. Önder'in baskısı var hala. Saklıyor topu. İleriye doğru uzun oynamak istedi. Ege karşıladı. Şimdi çekti topu Sezer. Bekledi. Topu kaybetti. Ege araya girdi. Ege sıyrılmak istedi. Şafak uzaklaştırdı. Eren gidiyor. Eren. Eren çekti topu. Eren. Top halen onda. Bekledi. Takım arkadaşlarını aradı. Saklıyor topu. Şimdi oynadı geriye Sertan. Sertan geriye bıraktı Fikrican. Fikrican ceza sahasına doğru yükseltti. Kaleye doğru yönelen top dışarıya çıkıyor. Out. Çotanaklar çok rahat geliyor. Önder uzaklardan denedi. Top dışarıya çıkıyor. Bir şut dışarıya çıkıyor. Out.
Çakır topla gidiyor. Çakır. Çakır bekledi. Çakır. Çakır topuk pası çok iyi yere Erdinç. İstediği gibi vuramadı. Out. Eren topu indirdi. Eren yükseltti topu şimdi. Eren şut şansı aradı. Şafak araya girdi. Baskı var orada. Şafak şimdi seken top Ege. Sıyrıldı rakibinden. Ege ceza sahasına Ege. Yandan dışarıda. Herkes gol sandı ama top dışarıya çıktı. Ege gitmek istedi. Orada bir faul. Çotanaklar adına. Serbest vuruşun gerisinde Erdinç var. Erdinç geliyor. Erdinç atladı. Eren ayağının dışıyla vurdu. Fikrican'ın kafası. Top dışarıya çıkıyor. Out. Ve maçın son düdüğü geliyor. Genç Çotanaklar on, Kuzey'in Kralı üç. Genç Çotanaklar farklı bir galibiyet almaya başarıyor.
Her,
Trendgol Pro Lig'de Genç Çotanaklar Kuzey'in Kralı'nı ona üçlük farklı bir galibiyetle yenmeyi başardılar. Genç Çotanaklar'ın kulüp başkanı, teknik direktörü Erdinç Çıdır, Kaptan Onur, Çakır, Ege, Fikrican hepsi buradalar. Maç hakkındaki görüşlerini alacağız.
her zamanki gibi Çotanaklar en başta gene galibiyet aldık. Bütün, aya bütün o arkadaşlarımızın ayağına sağlık. Çok güzel bir galibiyet aldık. Gerisini başkanıma bırakıyorum.
Allah razı olsun kardeşim benim. Herkesin eline emeğine sağlık. Artık bu bizim için bir e, gelenek haline mi geldik desek ne desek anlamadık. Üçüncü, dördüncü haftaydı yanlış hatırlamıyorsam Çotanaklar şampiyon olacak. Herkes kendine dikkat etsin diye. Pro Lig'de şu an liderliği oynuyoruz. Haftaya Ali Bahadır'ı yenersek lider bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ana Lig'de yarı finaldeyiz. Junior Lig'de finaldeyiz. Ben sözümün arkasındayım. Çotanak Spor şampiyon olacak. Herkes dikkat etsin.
Teşekkür.